Tuzla T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Tuzla T V olarak mikrofonumuzu Tuzlalı vatandaşlara uzatıp Tuzla Belediyesi'nin vatandaşların görüş ve önerilerine yeterince önem verip vermediğini sorduk. Vatandaşların kimileri belediyenin yaptığı çalışmalardan memnunken kimileri de belediyenin bazı konulara biraz daha öncelik vermesi gerektiğini söyledi. İşte Tuzlalı vatandaşların bu konudaki görüş ve önerileri.
Sahilimizde falan bakımlar yapılıyor. Onun dışında belki yollar konusunda bir itirazım olabilir. Onun dışında gayet memnunum.
Yollar konusunda nasıl bir itiraz peki?
Eee, çukurlar olsun ya da logar kapaklarının etrafı olsun bir tık daha düzenlenebilir bence.
Peki belediyeden bugüne kadar hangi konuda hizmet aldınız ve ondan da memnun kaldınız?
Eee, daha ön- Tuzla Devlet Hastanesi'ne de çok sıkça gidiyorum rapor için. Gayet memnunum Tuzla Devlet Hastanesi'nden. Onun dışında eee, sosyal tesisimiz var burada. Onlardan gayet memnunum.
Tuzla'da en acil çözülmesi gereken sorun ne?
Yollar bence ya. Gerçekten yollar.
Yollar gerçekten hani ondan çok şikayetçiyiz çünkü yani arabanın altını vurduğumuz çok oluyor. <chuckles> Eee, çukur çok fazla var. Ya onlara hani bir düzenleme, bir ek yapılabilir aslında.
Biz de Tuzla T V olarak yaptığımız röportajlarda aslında yollarla ilgili sürekli bir şikayet alıyoruz. Peki Tuzla Belediyesi'nin yaptığı ve size memnun kaldığınız bir hizmet var mı?
Arkadaşım da dedi ki hani bu biz öğrenciyiz şimdi. Eee, tesisler olsun işte Tuzla Kart özellikle onu çok kullanıyoruz bu aramızda. Hani toplu arkadaşlarla üniversite çıkışı geldiğimizde hani bayağı işimize yarıyor aslında. Hani yemek olsun işte bize sağladığı imkanlar olsun. O konuda memnunuz yani.
Peki son bir soru daha sorayım. Bir öneriniz olsa Tuzla Belediyesi'nin neyi değiştirmesini isterdiniz?
<chuckles> Yine yani arkadaşımı destekleyeceğim tamamen yolları yani. Başka bir şeyimize gerek yok şu anlık. Gayet memnunuz.
Tuzla Belediyesi'nin vatandaşların görüş ve önerilerine yeterince önem verdiğini düşünüyor musunuz?
Hayır.
Peki bir öneriniz olsa Tuzla'da neyi değiştirirdiniz?
Tuzla'yı değiştirirdim.
Komple.
<laughs> Komple.
O kadar mı kötü?
Abla kokusu bile kötü, midem bulandı.
Yolları ve kokuları mı değiştirmeli yani belediye?
Yolları düzeltmeleri lazım. O kokuyu da halledebileceklerini sanmıyorum da halledebilirlerse halletsinler.
Evora'daki olay bizi gerçekten çok üzdü. Hayvanlara çok çok önem verilsin. Çünkü e, hayvanlar bizim başımızın tacı. Yani normalde hiçbir sıkıntım yok. Çok seviyoruz kendisini.
Peki belediyeden bugüne kadar hangi konuda hizmet aldınız, memnun kaldınız?
Vallahi çok istediler yardım yapmayı. Ben yalnız dul bir kadınım. Ben istemedim. Benden sonrakiler yardım görsün istedim. Bencil bir insan olmadığım için. Her zaman yardımcı olmak istediler ama ben istemedim yani. Ben sadece hayvanlar konusunda sahillere bir mama bırakılsın. Ondan sonra suları verilsin. Kısırlaştırma olayları daha çok devam etsin.
Bence vermiyor. Tabii bu benim görüşüm ama dediğim gibi insanların görüşü çok farklı. Ee, mesela çevre daha güzel olabilir, daha temiz olabilir.
Ee, peki belediyeye bugüne kadar hangi konuda hizmet aldınız? Memnun kaldığınız hizmetleri oldu mu?
Ya Ramazanlarda yaptı. Ramazanlarda yaptı. Ama öbür şeylerde mesela kışın mesela her tarafı kazıyorlar, kazıyorlar, yazın da çalışıyorlar. Kışın niye kazıyorsun, yazın niye çalışıyorsun? Bana çok saçma geliyor.
Peki sizce Tuzla'da en acil çözülmesi gereken sorun ne?
Vallahi tek Tuzla'da değil de bence bütün ülkede ilk önce eğitim.
Bir öneriniz olsa Tuzla Belediyesi'nde neyi değiştirmek isterdiniz?
Neyi değiştirmek isterdim? Vallahi ilk önce çevrenin daha güzel bir hal almasını isterdim açıkçası. Ondan sonracığıma bir de çöplerin e, yerlere değil de çöp kutularına ama kapalı. Böyle nasıl diyeyim? Yurt dışlarında var ama burada yok maalesef. Yurt dışlarındaki gibi sistemler isterdim ama maalesef yok.